Aa, karnım çok acıktı. Kesin büyük annem şimdi gitmiştir de bir sürü ama bir sürü kurabiye yapmıştır. Buralar niye kurabiye kokmuyor? Normalde hep kurabiye kokardı.
Merhaba Ece, senin de canım bir şey kurabiye çekti.
Abi. Ay evet ya, ben kurabiye çektim. Aleyküm selam Ege. Senin de canın kurabiye çekti mi kanka?
Kurabiye ne kokmuyor ya bu sefer? Normalde her gün kokardı.
Evet ya. Bir şey söyleyeceğim. Normalde her gün kurabiye kokusu tüm evi basardı. Büyük anne. Arkadaşlar siz dışarıda bekler misiniz lütfen?
Ha. Ha meyve. Muz severiz, yiyeyim.
Büyük anne.
Büyük
Büyük anne uyuyakalmış. Büyük anne.
Büyük anne sabah oldu, uyanma zamanı.
Büyük anne niye yerde yatıyorsun?
Ne?
Yatağını bulamadın mı yoksa? Büyük anne.
Yoksa ona bir şey mi oldu?
Büyük anne. Büyük anne. Yoksa büyük anne öldü mü?
Hayır!
Büyük anne iyi misin? Büyük anne uyan. Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne.
Gelmiyor, gelmiyor.
Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne.
Bir şey olmuş.
Olamaz. Ne yapacağız? Abi ne yapacağız? Annem bize ne yapın demişti. Eğer birisini yerde görürsünüz.
Ambulans, ambulans, ambulans.
Ambulans. Ambulans nasıldı? Bir tane ağzım var. O zaman bir. Bir tane burnum var. O zaman bir. İki tane de gözüm var. O zaman iki. Bir, bir, iki. Hemen arayayım. Bir, bir, iki. Alo merhabalar. Ambulans amcayla mı görüşüyorum?
Aynen öyle.
Benim büyük annem bayıldı. Durun size evi tarif edeceğim.
Ne? Neredesiniz?
Biz kahverengi apartmana benzer bir evdeyiz. Yanında Brookhaven adlı bir tabela var. Evin garajı da var.
Kaç numara? Kaç numara?
Kaç numara olduğunu bilmiyorum. Sonra bir dağ var.
Tamam.
Böyle Rapunzel evine çok yakın. Metro taç noktası diye bir yerdeyiz biz.
Tamam, hemen geliyoruz, oradayız.
Tamam. Büyük anne, büyük anne.
Ece ne oldu? Ece ne oldu?
Ya hemen geliyorlarmış. Büyük annem iyi mi acaba?
Olamaz. İyi gibi gözükmüyor Ece, baksana yere yığılmış.
Ay, annem kalp masajı öğretmişti. İkimiz aynı anda zıplayacaktık.
Aha geldi geldi.
Şıbıda, şıbıda, şıbıda. Yardım edin, yardım edin.
<laughs>
Burada, burada büyük annem içeride.
Lan ne oluyor?
Gelin, gelin beyefendi. Büyük annem içeride.
Doktor havaya uçtu, dur. Doktor havaya uçtu.
Büyük anne, büyük anne, büyük anne.
Ha, tamam.
Büyük anne.
Büyük anne çabuk, büyük anne. Aha. Aha büyük anne.
Büyük anne, büyük anne.
Nereye götürüyorlar?
Bir daha sen kurabiye yapamayacak mısın yoksa? Ah, atla. Ay abiş atla hemen.
Hemen de şunu söyleyeyim.
Hemen atla arka tarafa.
Ben de buna geliyorum. Ben de buna geliyorum.
Tamam. Ay çabuk gitmeliyiz. Çabuk çabuk çabuk. Ay büyük anne iyi misin? Büyük anne uyanır mısın lütfen?
Ya umarım doktor onu iyileştirir.
Evet umarım büyük annem inşallah bir şey olmamıştır. Hemen onlara söylemem lazım. Merhaba doktor abla, benim büyük annem bayılmış. Ona bir şey olmuş. Uyuyor şu anda ama uyanmıyor.
Evet.
Lütfen yardım edin. Ne yapacağız?
Kaç defa bağırdık, evet.
Bakın.
Aha.
Aa, burası ne? Nevriye teyzenin yeri. Kolay gelsin abla, yardım et lütfen. Benim babaannem uyanmıyor. Lütfen yardım et. Büyük anne.
Olamaz ya, olamaz.
Büyük anne iyi misin? Büyük anne, büyük anne.
Aa, ne oldu bana? Bana ne oldu?
Aklımda bir fikir var.
Yardım edin çocuklar.
Büyük anne.
Ay torunum niye bağırıyorsun kulağımın dibinde?
<chuckles>
İşitme cihazım vardı.
Uyan diye. <chuckles>
Sağır oldum. Ay doktor. Hastanede miyim ben?
Hanımefendi.
Aa.
Merak etmeyin, kötü bir şeyiniz yok. Şekeriniz düşmüş, tansiyonunuz artmış. Merak etmeyin, iyisiniz. Ama burada kalmanız lazım.
Ay.
5 gün boyunca taburcu olamazsınız.
Babaanne kurabiye yapmamayacak mısın bir daha?
Ay ben ilacımı içmeyi unuttum galiba.
Babaanne kurabiye.
Alzheimer mı başladı bende çocuğum?
Ay evet ama çocuklar merak etmeyin.
Ay.
Burada büyük anneniz 5-10 gün ila kalacak ve birlikte böyle ona bakacağız.
Ay. Doktor kızım, ben 5-10 gün burada kalırsam çocuklara kim kurabiye yapacak? Ben sağlıklı kurabiye yapıyordum onlara.
Hanımefendi merak etmeyin.
Olmaz olmaz. <chuckles>
Çocuklar burada sizinle kalabilir. Peki burada hiç sıkılır mısınız?
Çocuklarım, torunlarım gelirse sıkılmam. Ama şu tontiş
Ama onlar gelemez.
Babaanne babaanne.
Ege'yi başımdan alın, şu tontiş Ege'yi.
<chuckles>
Ayağıma basıyor.
Onlar yapamaz. Onlar her zaman burada olamaz.
Babaanne burada kurabiye yapabilir misin? Babaanne burada kurabiye yapabilir misin?
Torunlarım, inin bakayım çocuğum, inin bakayım başımdan.
Yapamaz Orçun. Çocuğum, ay teyzeciğim, teyzeciğim, çocukların nerede burada olmasına izin veremeyiz ailelerinden habersiz.
Heh. İn. İn çocuğum. Doğru diyorsunuz.
Ayrıca yani annesi babası yoksa. Fakat sizin sıkılmamanız için birisi var burada. İsterseniz gösterelim. Onun da uzun zamandır arkadaşı yok. Görmek ister misiniz?
İsterim çocuğum da biraz dinleneyim, birazdan gideriz.
Gelin gelin.
Sen şu torunları çocukları bir başımdan al. Hele şu kara çocuk bak yanıma yatıyor.
Ege, Ömer, Ege, Ömer, Güneş.
Heh. <laughs>
Arkadaşlar gider misiniz? Büyük annemizin birazcık yalnız kalması lazım.
Ayrıca çocuklar hastanede mikrop olur, mikrop. Mikrop kaparsınız yavrum.
Evet.
Haydi bakayım haydi. Aa, hadi bakayım evinize.
Ay,
Hadi bakayım
Hayda.
yardım edin.
evinize.
Çok sıkıldım evladım. Çok sıkıldım.
Ece.
Kimse yok mu?
Torunum sen bir yanıma gel bakayım torunum gel. Gel torunum sana bir şey diyeceğim.
Efendim.
Annem, kuzum, büyük annem bana bir git bir pijama getir, bu üstüm başım daha dünden beri değişmedim böyle çocuğum. Çok ayıp olur doktor hanıma.
Ay, evet evet.
Temiz pijama getirin bana, koş.
Gel gel.
Anam.
Orçun abi gel gel gel.
Babaanne.
Hadi git.
Babaanne.
Atla atla atla.
Hadi.
Evinde kurabiye hiç kalmadı mı?
Çocuğum yaparım ben hastaneden çıkınca. Doktor kızım.
Tamam.
Doktor kızım. Ah kalkıyorum, duymuyor beni. Ah Allah.
Hayır lütfen yerinize yatar mısınız hanımefendi?
Doktor kızım hani sen birisiyle danıştıracaktın beni, hani ona götür.
Yerine yatar mısınız lütfen?
Azıcık götür kızım, hava alayım. İlacımı içince kendime geldim zaten. Hadi. He. Ha, götür götür hadi beni götür çocuğum.
Çok sıkıldım yeter artık bunaldım burada çıkarın beni.
Ah. Aa, bak burada. Merhaba merhaba.
Kardeş sen de mi hasta oldun?
Bu da kim lan böyle?
Ay çok ayıp. Aa, kardeş hiç lan denir mi?
Merhaba merhaba.
Heh.
Ay.
Ay kardeş şey ben de yan tarafa yeni geldim. Adım benim Şükriye, senin adın ne? Allah.
Benim adım Nevriye de ben kardeş değilim. Ben neneyim. Torunlarımın nenesiyim ben.
Ben de neneyim. Ben de bakma sen saçma acık boya vuruyorum da ondan beyaz değil. Yoksa benimki de seninki gibi kırardı saçlarım. Ama bu çocuk nereden geldi? Daha az önce kapıdan kovduk, bacadan gene giriyor. Senin torunun mu bu? Bu yaramaz olan. Ana ne bu çocuğun adı? Hah benimkiler de geldi bak.
Geldik. Al büyükanne.
Merhaba çocuklar bakın.
Ay hanımefendiciğim
Merhabalar, merhabalar.
Allah.
ben var ya seni duydum. Sen kurabiyelerinle ünlüsün değil mi?
Evet evet komşum bacım ben oyum kurabiye ünlüsü. Şimdi bir şey diyeceğim.
Ay ben de şey ünlüsüyüm, çorba. Var ya senin ne sorunun var?
Aa!
Ne sorunun var senin?
Ya bende şeker varmış, biraz da tansiyon varmış. İlaç verdiler, kendime geldim. Senin sorunun ne?
Dur ben sana bir çorba yapayım. Benim sorunum bana araba çarptı evladım.
Ana arabamı çarptı. Ay, bak torunum ne çorbası bir.
Büyük anne, büyük anne.
Bacaklarıma baksana,
Kurabiye yapabilir
Efendim.
bacaklarıma.
misin?
Ay benim torunum bak kurabiye soruyor.
Ay bir sus artık ya. Bak dur bekle.
Bunlar da benim torunlar. Heh.
Ben bir çorba yapayım sana. Çorbamın adını biliyor musun?
Aa, o ne? Aa!
Tansito sekeritos.
Bak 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 tabur da çorba getirmiş. Şey hastanenin ortasında çorba yapıyor. Ben de torunlarıma kurabiye yaparım o zaman.
Biliyor musun?
Aa doktor kızacak bak şeyin ortasında şey yapıyoruz, çorba yapıyoruz diye.
Ne oldu biliyor musun benim torunuma?
Torunlarım gelin bakın. Evet Ece gel gel bak senin Nevriye teyzeyle danıştırayım kızım.
Ay.
Bak gördün mü yan taraftaki.
Merhaba Nevriye teyze.
Bu da benim küçük torunum Efe. Bu da öbür kız torunum Ece.
<chuckles>
Ana bunlar kurabiye çok seviyorlar.
Memnun oldum.
Bak bu da onu.
Şu şişko olan da benim oğlum.
Kurabiye en sevdiğimiz.
Bak bak şu Ege var ya o benim oğlan.
He, ben de şu kara çocuk zannettim senin torunu. Baksana.
Aha o kara çocuk da benim oğlan.
Gözünüz... Ha, iyi iyi maşallah maşallah ne güzel iki tane torunum varmış.
Bak bak şu kız da benim. Şu. Gel kızım yanıma.
Kız Nevriye senin kaç torunun var?
Daron. Daron.
Maşallah kız.
Gel kızım. Ha bak bu da benim.
Ana. Aa, doktor mu torunun var senin?
Ana.
Maşallah maşallah. İnşallah benim Ecem de büyüyünce doktor olur. Azıcık kilo verirse inşallah.
Olurum olurum.
Olursun değil mi torunum? Bak şu göbekle seni biraz zor yaparlar.
Olurum olurum.
Benim nenem.
<laughs>
Azıcık kilo ver yavrum. Çok.
Hey bir de sen ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Benim torunum var bir tane. Var ya akım akım dedi, süpürgeden yere düştü.
Ha?
Ben ona
<chuckles>
Aa!
çorba yaptım. 7 aylık iyileşme sürecini 7 saatte iyileştirdim ben onu.
Kız maşallah.
7 saat mi?
Vallahi. Ne o iksir mi yapıyorsun?
En değerli insanlardan biri herhalde.
Ne yapıyorsun?
Şimdi benim bir Çorba yapmam lazım.
<laughs>
Doktor kızım çıkar bakayım birazcık. Şurada Şükrü'ye kalsın bir tek. Bir de torunlarımın bir tanesi kız olan.
Anam.
Bir de benim kız.
Tamam. Ay gelin torunlarım, teyzeniz şimdi orada Nevriye teyzeniz çorba yaparken biz de benim odama gidelim.
Evet evet.
Gelin bakayım. Allah yoruldum 2 dakikada. Ay kızım, torunum getirdin mi pijamalarımı?
Ay.
Pijamalarımı getirdin mi torunum?
Getirdim, bak buradalar. Al giy, ben çıkayım dışarı.
Tamam. Tamam torunum. Ay üstümdekiler neyse bir duş alırım diyeceğim ama hastanede duş var mıdır ki? Doktor kızım. Doktor kızım. Ay duymuyor. Heh geldi.
Doktor!
Geldi geldi geldi. Doktor kızım. Şimdi ben diyorum ki ben her gün duş alırım. En son dün akşam aldıydım. Bu akşam oldu mu ben dayanamam, duş almam lazım. Pijamalarımı değiştireceğim yavrum. Burada duş var mı? Hastanede. Ha? Var mı? Var mı kuzum? Doktor kuzum var mı? Yok maalesef diyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Torunlar! Torunlar!
Ne oluyor ya?
Torunlar!
Ne oluyor lan?
Torunlar!
Ne oldu?
Aa, Nevriye'nin torunları geldi, benim torunlar geleceğine. Torunlar! Torunlarım.
Geliyoruz.
Çabuk gelin bakayım torunlarım.
Efendim.
Geldik.
Torunlarım burada duş yokmuş, banyo yokmuş yavrum. Ben banyo yapmadan duramam biliyorsunuz. Babaanneniz duramaz, yatamaz, uyuyamaz, gıcıklanırım, kaşınırım.
Evine götürelim.
Yok olmaz, bırakmıyorlar. Çocuğum siz bana bir tane seyyar duş bulun getirin buraya bakayım. Tamam mı?
Tamam tamam.
Tamamdır.
Hadi bakayım.
Kız Şükrü'ye buraya gel, sana çorba yaptım.
Ana Nevriye çağırıyor, dur gideyim. Anam Nevriye teyzenin yeri. Hii, Nevriye ne yaptın kız?
Sana domates, salatalık, turşu, elma, sonra
Abo.
Ne oldu?
şu Şükriye'nin gözü, Şükriye'nin ağzı, domates, biber, patlıcan, yayla çorbası,
Yangın çıkacak.
Domates, biber, patlıcan.
mercimek, ondan şehriye, tavuk çorbası yaptım komşu.
Abo. Kız komşum ellerine sağlık. Ben nereme yiyeyim bu kadar? Ben kuş kadar yiyorum zaten. Tansiyonum fırlar benim. Ha, bir tanesini seçerim artık.
Ah, dur bekle.
Ben yerim diyor. Aha.
Oğlum, o diğer oğlanlarım buraya gelin oğlanlarım. Oma.
Ana.
Aga, Darun kızım, Darun.
Bak bak.
Ye bakayım evladım.
Nevriye. Nevriye bak yazık, buradaki doktorlarla şu ambulansçı çocuk da canları çekti. Kız onlar da yesin. Bol bol yapmışsın zaten.
Gelin yiyin yiyin. Var ya her yerinize iyi gelir.
Gelin gelin.
Yarına bir saate kalmazsanız jimnastik öğrenirsiniz valla.
Ay maşallah kız. Sen bana bu çorbanın tariflerinden ver. Ben de sana benim kurabiyenin tarifini vereyim. Olur mu? Aha.
Büyük anne.
Efendim torunum.
Senin yanında neden karabaş var?
Bakayım torunum. Bakayım. Hey, ana kim getirdi bunu?
Büyük anne. Büyük anne. Büyük anne.
Hastanede çok lokanta oldu diyor. Ah harbiden.
Büyük anne.
Ne oldu? Ne oldu torunum? Ne oldu?
Bunlar çok güzel.
Ama torunum ben sana ne dedim? Obez olacaksın torunum. Bu ne böyle? Bugün belki de
Dur, büyük anne.
Çoktan obez zaten.
90 kilo oldu.
Kendimde bir şeyler hissediyorum.
Çoktan obez. Ege ile ikisi obez oldular bunlar ya.
Büyük anne, bir şey söyleyeceğim Nevriye teyze.
Heh.
Bunun adı ne?
Onun adı Zayıfidos Revelitos. Mavititos Şafiditos. O benim en özel tarifim.
Ne alaka?
Ne dilersen oluyor.
Nasıl bir şeymiş o be?
Para dilersen para oluyor.
Aa.
Para istemezsen, başka bir şey istersen ağzında falan dilinde falan o çıkıyor.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Mesela
Duydun mu torunum? Çorba değil mübarek iksir.
büyük anne bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor torunum? Ay. Ne oldu?
Büyük anne ben zayıfladım.
Aa! Abo! Koşun komşular yetişin doktor.
Olamaz.
Torunum bir anda zayıfladı bakın.
Ben size demiştim evladım.
Bu çok şey bir olay.
Vallahi ya nasıl ya Nevriye?
İmkansız bir olay. Nasıl olur bu?
Kız büyücü müsün nesin anlamadım ki ben. Bu nasıl çorbayla çocuk zayıfladı?
Bakın o çorba var ya, o çorbayı birazdan saklarım. Yemek isteyen koşsun yesin bakayım.
Abo ben de yiyeyim de bir iyileşeyim. İyileşmeyi dileyim bari. Şuradan hemen tansiyon.
Ay o benim oğlana baksana Şükriye kaslanmış bak, o da şişkoydu.
Hepsini yiyor.
Ben bu kadar olaya dayanamam.
Aa!
Ben adayı terk ediyorum.
Kaslı olmayı. Dur dur torunum sana da zeka verdirelim. IQ yükselsin yavrum gel gel.
Aa doğru.
<laughs> Hemen koş koş çocuğum koş.
Hemen hemen.
Aa.
Çorbanın bitmesine son 3, 2, 1. Çorbayı kaldırıyorum. Bir daha 10 yıl sonra falan görürsünüz
Ana Efe'ye kalmadı.
Ya.
çorbamı.
Ya senin torunun olmuş böyle hem zengin olmuş hem kaslı olmuş. Altından vücut olmuş. Nasıl olmuş bak. Ne olacak şimdi? Bak bak bak. Canavar gibi bir şey olmuş. Aa büyük anneyi kaldırıyorlar. Aa tövbe tövbe
Büyük anne,
Bir şey
estağfirullah.
büyük anne gel ben de sana yapacağım.
diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben kel oldum.
Aa abo.
Ama kafamın içinde beyin geldi bakın.
Sen kel olmak mı istedin?
Kafamın içine beyin geldi.
Ana.
İçine bakın.
Bakayım
Bakalım.
<chuckles>
bakalım bakayım içine. Ana.
Oo, içine bak.
Nasıl ya ben? Aa bir dakika gördüm çocuğum dur bir dakika kıpraşmayın. Aa harbiden herkes gördü mü?
Benim beynim yoktu normalde.
Bir tane sırtıma gelsene bir.
Buyur. Geliyorum bir şey soracağım dur.
Gel
<chuckles> Bu ne lan?
Çocuklar beni iyi
sırtıma gel.
Helikopter.
dinleyin. Eğer siz de Orçun'un beynini gördüyseniz yorumlara gördüm yazın, tamam mı çocuklarım benim? Oy benim kuzularım.
Evet.
Şimdi heh.
Büyük anne gel sırtıma gel.
Dur çocuğum ekranımı açayım.
Sen Ege çocuk.
Heh.
Ege çocuk sen de Nevriye teyzeyi al bakayım. Hı.
Ana o nasıl bir şey? Kadın uçuyor.
Uçma vakti.
Nasıl yapıyorlar bunlar bunu ya?
Nasıl bir...
Bak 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 bak. Abo tövbe tövbe tövbe. Ben gidiyorum. İyileşmek iyileştim iyileştim.
Bende de uçma olarak bu var. Nerede o?
Evime gideyim.
Şu.
Kaçıyorum ben. Ne desin torunum? Bakayım. Oo.
Komşu sana kıvırcık saç büyüsü yapayım mı var çorbası? Onu içerse saçları kıvırcık olur valla.
Abo. Akşam olmuş. Ben eve kaçıyorum. Dur şu ekranımı da kapatayım kaçarken de.
Kaç, kaç, kaç.
Ne olsa.
Komşu ben senin yanında oturayım mı?
Abo.
Birlikte çorba ve kurabiye yaparız.
Komşum ben korktum senden vallahi ya. Aman öyle bir şeyler yapıyorsun yapıyorsun. Yemin ederim büyü gibi bir şey vallahi. Benim kurabiyelerim.
Ama komşu senin de kurabiyen benim de çorbam var. Lütfen Yaşar ev arkadaşı olak.
Ne olmuş buraya? Tamam gel komşum gel olalım. Aa, baksana çocuklar buraya biz gelmeyince kurabiyeyi bulamayınca açık büfe yapmışlar. Gelişimi kutluyorlar.
Harbi lan.
Ana sağ olasınız Bilge kızım, Güneş kızım.
Hoş geldin büyük anne.
Anam hoş geldin diyorlar, ziyafet var. Hadi hepiniz topunuz yiyin bakalım buradan. Yiyin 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 çocuğum. Anam böyle güzel torunlara, böyle güzel komşulara sahip olmak çok güzel.
Kız Şükriye.
Yine mi şişmanladın?
Şükriye.
Ya çocuğum ne güzel büyük annenin şeyle zayıfladıydın. Kaç kilo ne yedin de hemencecik şişmanladın. Nasıl uğraşacağım ben sizinle? Amanın da yarabbim.
Kız Şükriye.
Nevriye.
Senin bu kız var ya bu kız.
He?
Var ya çok yedi yine şişmanlayacak benden söylemesi.
Ne yedi? Ece ne yedin kızım? Bak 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 bak. Ege ile ikisinin boğazı hiç durmuyor. Ne güzel zayıfladıydın. Nevriye sen o gizli çorbandan bir gün bir daha yap da bari bizim şu torunları zayıflatalım. Bu böyle olmayacak. Gelin bakayım torunlarım.
Ay.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde Nevriye teyzeyle maceralarımız var. Kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Ayrıca Ece'nin kanalında Efe'nin doğum günü sürprizi videosu var. İzlemek istiyorsanız hemen gidin bakın.
Aynen öyle.
Arıgiller çalma oyununda da etkinlik var. Siz de katılmak istiyorsanız Arıgiller çalma oyununa girebilirsiniz. Hoşçakalın çocuklarım. Hepinizi çok seviyorum.
Bye bye.
Bay bay.
Bye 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 bye.